Arcana Camelia'ya hoş geldin. Beni dünyanıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve açılımlara geçiyoruz. Sevgilerimle şifalar olsun. Aslan yükselen aslan, Ay burcu aslan olanlar bakalım. Oğlak dolunayından siz nasıl etkileneceksiniz? Buna yönelik bir açılım yapalım. Oğlak dolunayı özellikle hayatınızda hangi alanları tetikleyecek ya da sizi nelerle yüzleştirecek? Bakalım. Şimdi aslanlar, bu Oğlak dolunayında içinizden gelen güce inanmalısınız. Ve bir Oğlak dolunayında bir vazgeçmişlik enerjisi içerisinde olacaksınız. 3 Temmuz'da gerçekleşecek olan dolunay size diyecek ki topluluk içerisindeyim ama bu topluluk içerisinde bulunmaktan sıkıldım ve bunaldım. Ben bu ortamda durmak istemiyorum. Ben bu ortamın lideri olamıyorum. Bu sebepten bu belirsizlikle birlikte orayı terk etme kararı alacaksınız. Her nerede bulunuyorsanız. Çalışma hayatında kalabalık ortamda görevli olanlar ya da fazlasıyla kalabalık ortama hitap eden iş sektörlerde çalışanlar da bu ortamdan ayrılmak istediklerini, yani liderliklerini orada gösteremedikleri için başka bir alana yönelecekler. Dolunay içinizdeki coşkuları ve duyguları kabartırken bir taraftan sizi heyecanlandıracak, aşk dolu duygular hayatınıza gelecek ama kısa süreli olacak bu. Kısa süreli olması da sizi biraz öfkelendirecek ve boşa sarf edilen emeklerden dolayı dinlenme dönemine geçmeniz gerektiğini anlayacaksınız. Üzerinize aldığınız sorumluluklardan aslında biraz da yorgun düşeceksiniz. Dolunay diyecek ki biraz dinlen, kendine vakit ayır. Fazla tempo sana göre değil, hayatına bir renk katmalısın. Finansal alanda, para alanında Dolunay size şans getirecek. Bolluk, bereket, şans sizinle birlikte olurken çalışma hayatından elde ettiğiniz gelirlerinizde de artma olacak. Sonra siz bu artan gelirinizle yeni bir hayat, yeni bir iş kurmak üzere yola çıkacaksınız. Ve bu iş iletişim üzerinden, teknoloji sektörü üzerinden, medya üzerinden, özellikle telefonla birlikte yapılan işlerden, satışlardan Belki de sanal medya üzerinden yaptığınız satışlardan ve işlerden elde edeceğiniz gelirler ortaya çıkacak. Ve siz eğer ki şu anda sanal medyadan satış yapıyorsanız yurt dışına satış yapma olasılığınız da artacak. Ayrıca bazılarınızın özellikle yurt dışına açılma planları da varsa bu dolunay onlara fırsat tanıyacak. İşlerini belki de yurt dışına taşıyacaklar ve orada devam ettirecekler ki bu onlara daha fazla kazanç sağlayacak açıkçası. Çünkü gittikleri ülkede desteklenecekler, bir destekten yararlanacaklar ve daha kendilerini gösterebilir olacaklar. Evlenme hayalleri kuranlar varsa bu evlilik planlarınız dolunaydan sonra harekete geçecek ve siz gerçekten o kişiyle evlenip evlenmek istemediğinize karar vereceksiniz. Bununla ilgili de bir planlama içerisine gireceksiniz. Bir sonraki yeni ayda aslında tam anlamıyla kafanızda bu kişiyle ilgili fikirler oturmuş olacak. Sadece acaba bu kişi bana uygun mu? Yani eğitim durumumuz uygun mu? Ya da ben onunla iki çift laf ederken beyin fırtınası yapabiliyor muyum? Bana hitap ediyor mu? Biraz da bilgelik arayacağınızı görüyorum karşı tarafta aslında. Duygusal anlamda Dolunay size diyecek ki kırılabilirsin, üzülebilirsin. Bu yüzden kendini korumaya almalısın. Korktuklarından emin ol. Korktuğun şey başına gelebilir. Bu yüzden de tedarikli ol. Yani kendini korumaya çek. Eğer ki bir maddi varlığınız varsa maddi varlığınızı başkalarına şu anda emanet etmeyin ya da maddi varlığınızdan başkalarına bahsetmeyin. Çünkü burada size ait olan bir şeylerin de ayrıca kaybolma olasılığını ya da elinizden çıkıp gitme olasılığını görüyorum. Böyle talihsiz bir durumla da Dolunay'da karşılaşabilirsiniz. Bir fırsat geliyor Dolunay'da size. Şimdi bu fırsat kalbi boş olanlar için ideal eş adayını bulma fırsatı. Bu bir. İkincisi, kendisine vaat edilmiş, söz verilmiş bir materyalin ya da maddenin kendisine ulaşması ya da vaat edilen bir terfinin, iş yerinde elde edilecek başarının kendisine ulaşması. Ama bu arada sizi izleyenler var. Yani biraz da nasıl oldu da bunu elde etti? Ben zaten elimden geleni de yapmıştım engellemek için ama engelleyememişim dediği bir kişiyle de aslında karşılaşabilirsiniz. Bu kişi sizi izliyor, kolluyor. Ayrıca sosyal medya üzerinden de sizi araştırmaya çalışıyor.
Yani bir şekilde birisi sizin nasibinizi engellemeye çalışıyor. Dolunayda bunu da anlıyor ve görüyor olacaksınız. Güzel anlaşmalar veriyor Dolunay size. Dediğim gibi bir fırsatla karşılaşacaksınız. Bu fırsattan sonra hayatınızda özellikle yapmak istediğiniz iş konularında ya da yerleşmek, ev almak konuları ile ilgili olarak bazı olaylar tetiklenebilir. Sanki aynı anda çifte kazanç elde edeyim, yani evim de olsun, arabam da olsun ya da evim de olsun, tatile de gideyim. Bu tarz sanki çifter çifter istekler içerisinde bulunacağınızı ve Dolunay diyecek ki size buyur al, bereketi ben sana verdim, parayı verdim, iyi değerlendir, bu fırsatı kaçırma diyecek size. Sadece burada bazı ego duygularınız var. Bunlar sizi ele geçirebiliyor. Bu ele geçirilen duygular sizi kötüye yöneltmesin. Çünkü sunulan şansı kaybetmeyin. Kaybetmemek için de elinizden gelen çabayı gösterin. Çünkü Dolunay size güzel fırsatlar sunuyor olacak. Özellikle bunu söyleyeyim. Son olarak hayat mücadelenize devam ediyorsunuz. Dolunayda itirazlarla karşılaşacaksınız. Siz bir şeyleri yapmak istedikçe insanlar sizi engellemeye çalışacak. Olmaz, yapamazsın, beceremezsin gibi. Siz mücadeleye devam edin ki Dolunayda yolunuzu kolay aydınlatsın sizin. Önünüze çıkan engelleri de size net göstersin. Güzel duygular yaşayacaksınız. Güzel başarılar elde edeceksiniz. Dolunay size iyi gelecek. Sadece hırslarınıza lütfen yenilmeyiniz. Sevgilerimle şifalar olsun.